Bizim en büyük mesuliyetimiz aleme nizam vermektir. Türk'ün yıldızı İslam'ın hilaliyle buluştuğunda edindik biz bu mefkureyi. Birileri kızıl elmayı bir dağ, bir şehir, bir mevzi, bir cephe zannetmektedir. Kızıl elma nedir bilir misin paşa? Kızıl elma tüm alemin bir nizam içinde olmasını sağlamaktır. Kim acı çekiyorsa onun yarasını sarmaktır. Türkiye İslam'a dert verenin başını vurup derdini başından almaktır. Zulmetmek için değil,
Pusatlar çekilecek, şer düzeni yok edilene kadar pusatlar kınına girmeyecektir.
Gayrı yaydan fırlayıp önümüze çıkanları delip geçerek hedefimize doğru gideceğiz. Zırhımız iman, pusatımız adalet, hedefimiz nizamı alemdir evelallah. Kuyumuzu kazanlar kendi kazdıkları kuyuda yok oldu. Hak'tan yana olanı hak yalnız komadı. Bir gönül fethetmeyi bin kaleye tercih edeceğiz. Eğer biz bu ülküyü yaşar ve yaşatırsak bir gün bu koca cihanı Türkler fethedecek.